Icardi dönüyor. Sevgili İbrahim onu bekliyor. Morata bu akşam, bu gece İstanbul'da olacak diye geçtin sen haberi. Bir onun altını dolduralım. Bir de stoperde bir hareketlilik var mı? O konuda sendeki bilgiler nedir? O konuda da senden bilgi rica edelim.
İbrahim'den birazdan nöbeti devralacağız gibi gözüküyor Ender Bilgin. Çünkü Galatasaray Alvaro Morata ile dakikalar önce artık resmi sözleşmeyi imzaladı. Uçuş planlaması hazırlanıyor. Muhtemelen saat 21-21.30'da Milano'dan uçak havalanacak. İspanyol Yıldızı'nda 12 ya da 12.30 sularında İstanbul'da olmasını bekliyoruz ama işin tamamen artık resmi olarak bittiğini söyleyelim. Birkaç gündür görüşmeler yapılıyordu. Galatasaray Sportif AŞ yöneticisi Sayın Abdullah Kavukçu şu anda İtalya'da bu görüşmeleri gerçekleştiriyordu ve az önce Milan kulüp binasında karşılıklı imzalar atıldı. Hem Milan kulübüyle hem de Alvaro Morata ile sözleşmeler hazırlanmıştı. Bu transfer neticelendi. Dediğimiz gibi birazdan da Mauro Icardi İstanbul'da olacak. Hemen oraya bağlamak gerekirse de Mauro Icardi bir süredir bir tedavi süreci var bilindiği üzere. İtalya'ya geçmişti. Biraz aslında özel işleri için Türkiye'ye geliyor. Onun altını çizmekte fayda var. Çok uzun kalmayabilir İstanbul'da. Hem sağlık heyeti kendisini kontrol edecek ama bir yandan da özel hayatında yaşadığı bir boşanma süreci var. Onunla ilgili bazı detaylar var İstanbul'da. Bazı mali detayları tetkik etmesi gerekiyor Mauro Icardi'nin. Biraz geliş sebebi bu. Ama tabii ki heyecan verici bir durum Galatasaray taraftarı için.
Şey mi Emre, yani geliyor tekrar dönecek gibi mi?
Muhtemelen dönecek. Kısa bir süre kaldıktan sonra dönecek. Hem sağlık heyeti bir son durumunu takip edecek hem de Icardi'nin bazı özel işleri var. Onları hallettikten sonra tahmin ediyorum ki tekrar Arjantin'e dönecek Mauro Icardi.
Anladım. Peki stoper konusunda bir gelişme oldu mu? Çünkü bugün yine fazlaca isimler dönüp dolaşıyor.
Yani isim tabii ki çok fazla var. Aynı anda eş zamanlı olarak görüşülen de çok fazla oyuncu var. Bir tanesi Pavlovic ismiydi. Milan'la masadayken Galatasaray yönetimi Pavlovic için de bir girişimde bulundu ama burada oyuncunun Türkiye'ye gelmeye çok sıcak olmaması bu transferi biraz engelliyor gibi gözüküyor. Yoksa Milan oyuncuyu satmaya hazır. Galatasaray'da Milan'ın istediği parayı aslında ödemeye hazır gibi gözüküyor ama oyuncu çok uzun vadeli Türkiye'ye gelmeye sıcak değil, sadece kiralık olarak belki yarım sezon gelmeyi kabul ediyor. Onu da Milan kulübü kabul etmiyor gibi bir açmaz var. Onun dışında Danso ismi var, az önce Zeki abi de zikretti ismini. Oyuncu için Galatasaray'ın daha önceden bazı girişimleri oldu ama yüksek bir bonservis talebi var. Yine Udinese'den Lakabiol ismi var Galatasaray'ın teklifte bulunduğu ama yine bonservisinin, yani şu anda Galatasaray'ın görüştüğü, stoper için görüştüğü isimlerin minimum bonservis bedeli hep 20 milyon eurolar. Bunun da sebebi biraz şu: Galatasaray'ın aslında devre arası transferinde harcayabileceği bir 20 milyon eurosu vardı. Ön hatta kullanılması planlanıyordu. Fakat Morata transferinin kiralık gerçekleşmesi biraz hareket alanı tanıdı Galatasaray'a. O noktada da Bu isimler, bu seviyedeki isimlerle görüşmeler sürüyor. Henüz bitme aşamasına gelmiş ya da çok ilerlemiş bir görüşme yok ama isimler bunlar. Danso, Pavlovic konusu kapandı gibi gözüküyor. Lakabiol'le yine görüşmeler var. Udinese ile bazı temaslar sağlanıyor. Ama henüz çok somut bir hale gelmiş bir savunma oyuncusu durumu yok. Bir de orta saha için bir gelişme var Galatasaray'da ki aslında son dönemde Galatasaray'da hem Torreira hem Sara zaman zaman orta sahanın direnci, işte oyuna katkısı eleştiriliyor. İlk başta bu doğrultuda bir plan yoktu. Orta saha konusunda bir plan yoktu. Galatasaray biraz strateji değiştirdi ve Mario Lemina, Galatasaray'ın eski oyuncularından Mario Lemina için bir girişim var şu anda. Galatasaray Lemina için bir görüşme gerçekleştirecek. El Şabab'a gidecekti aslında. Fatih Terim'in takımına gidecekti fakat transferi iptal oldu. Suudi Arabistan Ligi yönetimi bu transfere izin vermedi. O transfer iptal oldu. Şimdi yeniden Galatasaray'ın bir teması olacağını ve bir görüşmesi olacağını da söyleyelim Mario Lemina konusunda.
Nelson'un ayrılması durumu nedir? Bir de Ahmet Can Kaplan konusu hiç gündeme geliyor mu?
Maçından sonra konuştular.
Maçtan sonra güzel bir sohbet olduğuna dair bilgimiz var. Sayın İbrahim Hatipoğlu oradaydı, Sportif AŞ yöneticisi. Yine Galatasaray'ın hem profesyonelleri hem idarecileri Ahmet Can'la bir sohbet oldu ama oradaki görüşmenin çok transfere dayalı değil. Biraz daha yurt dışında birbirini görmüş Türk vatandaşları olarak olduğunu söyleyebiliriz.
Peki.
Nelson konusunda da Galatasaray bir kiralama hazırlığı içerisinde. Yani Nelson'u satın alma opsiyonuyla kiralama düşüncesi var. Ama henüz Galatasaray'ın istediği seviyede de bir teklif gelmiş değil. Bunu söyleyebiliriz.